Kaldığımız yerden devam edelim. Bu videoda bazı matematiksel işlem komutlarından bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Ayrıca mod alma olayına da bakalım. Java'da mod alma işlemi için yüzde işaretini kullanacağız. Örneğin iki tane sayımız olsun. Int sayı 1 eşittir 20, int sayı 2 diyelim. Sadece değişkeni tanımlayalım. Değerini daha sonra atayalım. Sayı 2, sayı 2 de sayı 1'in 3'e modundan kalan sayı olsun. Ve system out print ln'le bunu yazdıralım. Sayı 1'in 3'e modundan kalan sayıyı sayı 2'ye eşitledik ve bunu ekrana <clears throat> yazdırdık. Gördüğünüz gibi bir sayının tek mi çift mi olduğunu tespit etmek için de sıkça başvurulan yollardan birisidir bu. O sayının 2'ye modunu alırız ve eğer 0 kalıyorsa çifttir deriz. Mod alma işlemi bu şekilde. Daha sonraki örneklerde yine mod alma operatörünü, yüzde sembolünü kullanacağız. Şimdi iki kenar uzunluğu verilen bir dik üçgenin üçüncü kenarının uzunluğunu Pisagor teoremiyle hesaplayalım. Pisagor. Kenar uzunluklarını ondalık şeklinde tanımlayabiliriz. Çünkü üçüncü kenarın, yani hipotenüs uzunluğunu hesaplarken orada dönecek olan değer ondalıklı değer olabilir. Bunda tutacak olan değişkenin ondalıklı veri tipinde olması önemli. O yüzden kenar uzunluklarımızı double veri tipinde tanımlayalım. Bildiğimiz bir örnekle 3, 4, 5 üçgeniyle yazdığımız programda kontrol etmiş olalım. Double kenar 1 eşittir 3, kenar 2'nin uzunluğunda 4 olduğunu kabul edelim. Kenar 3'ü hesaplarken ya da hipotenüs de yazabilirdik. Kenar 3'ü hesaplarken iki kenarın A kare eşittir B kare artı C karenin karekökünden hesaplayacağız. Burada karekök almak için kullanacağımız komut math.sqrt komutudur. Matematik kütüphanesinden, Java'da hali hazırda gömülü bulunan matematik kütüphanesinden, math kütüphanesinden bunu alacağız, kullanacağız. Math nokta yazdığınız zaman zaten bu kütüphanede kullanımımıza hazır olan pek çok metodun bu şekilde listelendiğini görüyoruz. Burada göze çarpan pi de var, absolute var. Örneğin bir sayının mutlak değerini döndürüyor. Kosinüs, sinüs, işte logaritma, maksimum, power'ı da yine kullanacağız şimdi bir sayının kuvvetini almak için. Bizim kullanacağımız math.sqrt yazdık. Şimdi sqrt parantezin içerisine iki tane değer yazmamız gerekiyor. Bu değerler kenar 1 ve kenar 2'nin karesi olacak. Kenar 1 çarpı kenar 1 artı kenar 2 çarpı kenar 2. Kenar 1 kare artı kenar 2 karenin karekökünü almış oluyoruz böylece gördüğünüz gibi. Şimdi system out print ln'le hipotenüsümüzü, yani kenar 3'ümüzü yazdıralım. Hatta buna da bir açıklama yapalım hipotenüs şeklinde. Kenar 3 dedik. Programımızı çalıştıralım. Hipotenüs 5 olarak geldi gördüğünüz gibi. Buraya 7, 24 dememiz durumundaysa 25 geleceğini biliyoruz. Veya ondalıklı bir değer gelecek olsaydı geliyor mu diye bakalım. 7, 20 dediğimiz zaman yine hipotenüsün hesaplandığını görüyoruz. Yukarıdaki komutlarımızı blok halinde yoruma dönüştürmek için her birisinin başına gelip burada iki tane eğik çizgi koyabilirsiniz. Ya da buna alternatif olarak tümünü birden tek satırlarla böyle tek tek uğraşmayıp tümünü birden yorum haline dönüştürmek istiyorsanız da eğik çizgi yıldız ve yıldız eğik çizgi arasına aldığım satırların hepsi yoruma dönüşmüş oluyor. Buradaki fonksiyonlardan başka hangilerini kullanabiliriz diye bakalım. P'yi kullanalım. P örneğin yarıçapı verilen bir çemberin, yarıçapı verilen bir dairenin alanını hesaplayalım.
Daire alanı. Yarıçapımızın yine ondalıklı olabileceğini düşünerek double veri tipinde tanımlayalım. Double r eşittir 2.5 diyelim. Alan da yine double olmak durumunda, dönecek değeri ondalıklı olabileceği için double alan eşittir pi r kareden Math nokta pi'yi çağıralım. Math nokta pi üzerine çift tıkladık. Gördüğünüz gibi çarpı pi çarpı r kare. Bunu dilerseniz r çarpı r şeklinde yazabileceğiniz gibi dilerseniz pow komutuyla da yazabilirsiniz. Yine kütüphanemizde üs alma komutu. A'nın B'inci kuvvetini alıyoruz burada. Neyin R'nin ikinci kuvvetini alacağız. Yani R kare. Oldukça kullanışlı bir metottur. Eğer küpünü alacaksanız örneğin 3 ile R'yi 3 kere yan yana çarpabilirsiniz. Ama 2.3. kuvvetini alacaksanız Math.pow mutlaka kullanmanız gerekiyor. Alanı bu şekilde hesapladıktan sonra system out print ln ile alan deyip alanı yazdırabiliriz. Çalıştıralım programımızı. 2.5 olması durumunda alanımız 19.6 küsur çıkıyormuş. 3 olması durumunda 28.27 gibi bir değer çıkıyor. Doğru bir şekilde hesaplamış olduğunu görüyoruz. Eğer açıklamamızı biraz daha belirgin bir şekilde yapmak istersek şunu deneyebiliriz. Yarıçapı R, değişken olarak R, yarıçapı R olan dairenin alanı deyip bir boşluk bırakıp sonrasında da alan demiş olursak, tabii bunu artıyla birleştirmemiz gerekiyor. Burada bir hata var. Hatamız ne? Şuradaki artıyı unutmuşuz. Evet. Yarıçapı olan dairenin alanı gördüğünüz gibi gayet anlaşılır bir şekilde bize çıktıyı vermiş oluyor. Böylece. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi tırnak işaretlerinin içerisindeki boşlukların önemli olduğu. Yani siz buraya 3 tane boşluk bırakırsanız eğer çıktıda da bu şekilde 3 tane boşluk olacaktır. Gördüğünüz gibi R'den önce. Ancak tırnak işaretinin dışındaki boşlukların önemli olmadığı kısmıdır. Bunu yanlışlıkla sildik. Örneğin şuradaki boşlukları alırsak hiçbir şey değişmez programımızda gördüğünüz gibi. System out println ile ilgili yeri gelmişken bir başka dikkat edeceğimiz konuysa buradaki örneğin iki tane değişkenimiz olduğunu düşünelim. Int a eşittir 3, int b eşittir 4. Eğer system out println'in içerisinde iki değişkeni de göstermek, iki değişkenin ya da şöyle diyelim, system out println içerisinde yazdırdığımız değişkenlerin değerini manipüle edebiliriz. Örneğin 2 çarpı a dediğimiz zaman 6 yazacaktır. Ya da buraya system out println a çarpı b dediğimiz zaman da bu sefer 3 çarpı 4 12 yazacaktır. Ancak burada a artı b dememiz durumunda bir karmaşıklığa yol açacağız. Çünkü bu artıyla, evet, a artı b yeni sürümlerde düzenlenmiş bu a artı b, bu artıyla buradaki artının karışabileceği durumuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle gösterelim. Toplam deyip bunlar da a artı b'yi de toplamla birlikte metinsel ifadeyle birleştirerek yazmak istersek eğer, sadece çıktı içerisinde a artı b yazmamız durumunda gördüğünüz üzere 7 yazdırıldığını, ancak bunu metinsel bir ifadeyle birleştirirken a artı a toplam artı a artı b yazdığımızda ise 3 ve 4'ün toplamının yazılması yerine 3 ve 4'ün ayrı ayrı yan yana yazdırıldığını görüyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bunun toplamını yazdırmak istiyorsak o zaman bunları ayrıca bir parantez içerisine almamız gerekiyor. Bu durumda 7 sonucunun yazdırıldığını görmüş oluyoruz. Başka neler var burada? E sayısı için math.e, eksponansiyel için e üzeri x için math.exp komutunu kullanıyoruz. Bir sayıyı üste yuvarlamak için math.ceil parantezlerin içerisine alıp yazıyoruz. Aşağı yuvarlamak için ise math.floor, bir sayının ondalıklı kısmının atılması için math.round komutunu kullanıyoruz. Hemen bununla ilgili Bir örnek yapabiliriz. Nasıl kullanılacağına ilişkin. Örneğin hangisini kullanalım? Ondalıklı bir sayı tanımlayalım. Double C, evet, C yukarıda kullanmadık. C diyebiliriz. C eşittir 5.7 diyelim. Sonrasında double D eşittir math nokta ceil C'yi yuvarlayalım. Nereye yuvarlayacağız? Yukarı yuvarlayacağız. Double E eşittir math nokta floor, yine C'yi 5.7'yi yuvarlayalım. Bir de round'u kullanalım. Double F eşittir math nokta round, yine C'yi yuvarlayalım. Sonrasında bunları ekrana yazdıralım. System out print ln'den D'yi yazdırdık. Sonrakilerde E'yi ve F'yi yazdırmak üzere bunları çoğaltalım. E, F, buradaki de E ve buradaki de F olacak. Programımızı çalıştırdığımızda şimdi bir bakalım. D'de C'yi yani 5.7'yi yukarı yuvarladığım zaman 6 sonucunu yazdırdık. E için math.floor komutunu kullanarak aşağı yuvarladık 5.7'yi ve 5 değerini ekrana yazdırmış olduk böylece. F içinse en yakın tam sayıya yuvarladı. Burada en yakın tam sayıya nasıl yuvarladığına ilişkin, eğer bu 5.3 olmuş olsaydı 5'e daha yakın olacağı için 5'e yuvarladığını görüyoruz. 5.7 olduğu zaman 6'ya daha yakın olduğu için math.round komutuyla 6'ya yuvarladığını görüyoruz. O zaman burada ondalıklı kısmı at değil de math.round'un en yakın sayıya yuvarla olması gerekiyor. Burada böyle bir hata olmuş. Başka neler var? Math.absolute'dan math.abs yani mutlak değeri alma var. En büyüğü hesaplama var. Math.max parantez içerisinde yazan iki ifadeden büyüğünü, math.min parantez içerisinde yazan iki ifadeden küçüğünü getirir. Dizilerde kullanılan bir sort komutu vardır. Dizilere geldiğimizde bununla ilgili konuşabiliriz. Başka logaritma, sinüs, kosinüs, tanjant fonksiyonları da yine Java içerisindeki kütüphanede hazır olarak sunulmaktadır. Evet. Matematiksel işlem komutlarıyla alakalı bu videomuzu burada tamamlayabiliriz. Bir sonraki videoda string ifadeler üzerine çalışabiliriz. Ayrıca kontrol yapılarına geçeceğiz. Görüşmek üzere.